Evet arkadaşlar. Nedir bu kadar acil olan mesele? Niye bana ulaştınız?
Efendim uzun zamandır yaptığımız dinlemeler bir sonuç verdi. Ali'nin irtibatlarıyla ilgili bazı bağlantılara ulaştık. Akın şimdi size bu konuyla ilgili bir detaylı sunum yapacak.
İrfan'ın yanında saklandığı, Ali'nin akıl danıştığı ismi bulduk. Tahir Rasih, bin dokuz yüz kırk sekiz Siirt doğumlu, Arap kökenli. Halep'ten göçmüşler. Dedeleri kadı, hoca, şeyh, farklı medreselerde eğitim görmüş. Mübarek Efendimizle bazı medreselerde yollarının kesişmiş olma ihtimali olası. Kardeşlerimizden aldığımız bilgiler, dolaylı yoldan bize karşı geçmişte reddiyelerde bulunduğu üzerine. Fakat sonra susmuş. Kendini bir Çingene mahallesine kapatmış. Orada bir tane serada günlerini geçiriyor. Sıdıka diye bir kadınla evlenmiş. Fedai isminde sürekli yanında gezen bir müntesibi var. Hepsi Çingene. Aile hayatı karışık. İlk eşi muhtemelen fakirlikten olsa gerek doğum esnasında vefat etmiş. Geriye kimler kalmış henüz ulaşamadık. Anlaşılan bir oğlu,
Kafi. İyi çalışmışsınız.
bu adamı yakın takibe alalım mı efendim? Nasıl bir yol haritası izleyelim?
Sizlik bir şey kalmadı. Allah ecrinizi arttırsın. Bu işle ben ilgileneceğim. Siz Ali ile ilgilenmeye devam edin yine.
O konuyla ilgili bir gelişme var. Ali Gürkan'la irtibata geçmeye çalışıyor. Bir de Mucit lakaplı birinden bahsettiler.
Mucit mi? Sesler artıyor. Köpek ulumaları, kuş sesleri. Ama hiçbiri güneşin doğuşuna mani olamayacak. Bu işle ben ilgileneceğim artık. Size ne yapmanız gerektiğini adım adım söyleyeceğim. Tan yeri ağardı, sona yaklaştık. Uyurken bile gözlerinizi açık tutun. Uyurken bile.